Cuma günü çocuğumuz dünyaya geldi. Daha sonrasında aşı ve topuk kanı yaptırmak istemediğimizi söyledik. Doktor eşimin yanına gelmiş. İşte topuk kanı ve aşı yaptırmak istemiyor musunuz? Bununla alakalı imza atmışsınız. Evet demiş. Bununla alakalı ceza uygulanır. Çocuğunuza kayyum atanır. Sosyal hizmetleri bekleyeceksiniz. Taburcu olamazsınız. İşte eğer çıkarsanız dahi firari olarak yazılırsınız. Çocuğunuzu firari olarak yazarlar demişler. Daha sonrasında ben hastaneye geldim. Hastaneye geldikten sonra nöbetçi başhekim yardımcısı oradaydı. Nöbetçi başhekim yardımcısıyla konuştuk. O sırada konuşurken aşı ve topuk kanı tamam dedim, yaptırayım dedim ama bir şartla dedim. Siz dedim gelin dedim. Eğer çocuğumun başına herhangi bir şey gelirse bu sorumluluğu biz kabul ediyoruz diye bir imza atın dedim. Bu sorumluluğu kabul ediyorsanız ben aşıyı yaptırmaya razıyım dedim. Hayır dedi, biz böyle bir sorumluluk alamayız. Benim bebeğimin adı firari bebek olarak kaldı. Biz topuk kanı vermek istemediğimize dair onay belgesi imzaladığımız halde ama bebeğimizin topuğundan kan aldılar ve bundan dolayı bize bir dava süreci açılacağını söylediler. Hem dava açılmasını istemiyorum hem de söyledikleri gibi para cezası, kayyum ataması olacakmış ve bunun örneklerini görüyoruz. Hiçbir şekilde ben bunları kabul etmiyorum. Benim çocuğum sağlıklı, benim eşim gayet sağlıklı ve biz şu an huzurlu ve mutluyuz. Benim çocuğum belediye mi ki, mal mı ki kayyum atanıyor? Benim çocuğum bir şirket mi ki kayyum atanıyor? Eşimin sütü kesildi tehdidinden dolayı.